Makyajımı da yaptım. Ah, hey, günaydın Muz kardeş.
Günaydın abla.
Tövbe ya, abla diyor, sensin abla.
Oo.
Kötü insanlar.
O ne lan? Lan!
Tövbe tövbe ya, adamın aklını aldı. Lan bu kötü insanlar niye her tarafta var? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Benim bu olaya el atmam lazım. Süper Babi oyunda olarak bu olayı çözmem lazım. Ama ne yapacağım?
Aa, o süper Babi değil mi? Kahraman Babi. Lütfen bizi kurtar. Herkes oraya topladılar.
Sakin ol, ben şimdi olayı çözeceğim. Bunlar kaç tane? Bir, iki, üç, dört tane. Dördünü birden yakalsam dövebilir miyim acaba? Ne diyorsun lan arı? Dövebilir miyim? Aha, bir tane daha arkadan çıktı. Oğlum kaç kişi lan bunlar? Oğlum bırakın lan onları. Beni tutun. Bütün arkadaşlarımı bırakın yoksa var ya çok fena olur. Çabuk arkadaşlarımı bırakın. Size söylüyorum lan zorbalar. Şuna bak, insanlara yaptıklarınız yetmiyormuş gibi. Gelinsene beni tutun sana oğlum. Ne? Ah, abi bir saniye, sana demedim lan. Şş, oğlum e, e, öbür arkadaşlar lan beni nerede tuttunuz? Hayır. Ya arkadaş benim olayla hiçbir alakam yok. Yine tutuldum, yine dayak yedim, yine hapse ben girdim ya. Böyle bir şey var mı? Yine burada mı kaçacağız şimdi? Lan kimse yok mu burada? Muz.
Oh no, hapse mi düştün? Kusura bakma, bizim yüzümüzden oldu. Ama ben sana çıkışı göstereceğim.
Ya bırak Allah aşkına. Bana bir şey gösterme oğlum ya. Ben şuradan çıkmak istiyorum. Arkadaşım beni çıkartır mısınız? Hey yo, kimse yok mu yardım edecek? Sanırım yok arkadaşlar. Şuradan çıkalım bakalım var ya. Yine başladık ya kaçma. Yine başladık. Ha, muz yine buraya geldi. Arkadaşlar sanırım buradan kaçacağız. Bunun için birazcık daha hızlı olmamız lazım. Tamam, kimse beni durduramaz. Buradan hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Şuradan da atlayayım, şuradan da atlayayım. Bu işler profesyonel ama anam ne oldu lan o? Ana sallandı bu. Herkes aşağı düştü. Yok artık, düşüyormuş ya lan bunlar. Daha dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Şuradan bu sallanıyor. Oğlum bu daha daha daha. Oh. Kankalar gördüğünüz gibi yine başımız belada. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de o kötü insanları bulup dövmezsem bana da babi demesinler. Haydi başlayalım. Gel Murtaza, sen de bu yolda benimle beraber misin? Berabersin sanırım. Gel bakalım arkamdan takip et. Hemen şuradan atlayalım arkadaşlar. Şuralar sıkıntılı. Onun için burada sallanıyor. Aşağı düşmemek lazım. Allah, hızlı git hızlı git. Çok güzel. Hop buradan da atlayalım arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Ara portal hızlı atlamam lazım. Ulan burası daha çok sallanıyor. Şurada iki tane yer var arkadaşlar. Şurada bir şey var. Acaba onu alsam mı ki? Oğlum bu sallanıyor. Aha vallahi sallanıyor. Düşecek şimdi. Aa, bunu alıp karşıya mı atacağız? Atladım. Bir şey aldım lan ben buradan. <laughs> Oğlum sen niye aşağıya atladın? Arkadaşlar ben bir şey aldım şu anda, ne aldığımı bilmiyorum ama şuraya geçmem lazım hızlıca. Hop şurası çok sallanıyor. Şurası çok sallanıyor. Hemen atlayalım arkadaşlar. Şuraya geçtikten sonra aldığım şeye bakacağım. Şöyle atlayayım. Nereye geldik?
Üf ya, yine tuvalete geldik arkadaş. Bu oyunlarda ne çok tuvalet var ya. Şu aldığım şeye bakabiliyoruz mu? Oo, gizemli bir resim. Oyunun sonuna kadar tamamlayabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Deneyeceğiz artık. Hemen şuradan şöyle çıkalım, yavaş yavaş atlayalım. Çok güzel. Yeşil yerlere basmadan geçelim arkadaşlar. La oğlum bu oyunun sonunda nereye gideceğiz hiç bilmiyorum vallahi var ya. Kimlerden kaçacağız diye geldik, nerelere doğru gidiyoruz hiç haberimiz yok. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Oba geldik, tamam çok güzel. Aha çıktık la. Aha çıktık. Aha karşıda bir tane daha var resim parçası. Hemen onu da alayım şöyle. Çok güzel. Hop iki tane resim etti arkadaşlar. Şimdi ben onu tamamlayacağım. Oğlum sen niye dönüp dolaşıyorsun? Ben niye dönüyorsun? Anam ben dönecektim az kala. Lazerlere dikkat. Lazerlere dikkat. Kaçmayalım diye neler yapmışlar ya. Burada nasıl kaçacağız zaten? Şöyle gelelim arkadaşlar. Abi buralar gittikçe karışıklaşıyor ya. Tamam şurada ayak izleri var. Orada bir tane buton gibi bir şey var. Ona motor sallandı. Butona bastığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Buton bir enerji verdi arkadaşlar. Bir şey yaptık da ne yaptım anlamadım. Neyse hemen şurada bir hızlıca geçelim. Çok güzel. Şuradan karşıya mı geçeceğiz? Tamam karşıya gidelim arkadaşlar. Lazerler falan geliyor. Lazerlerin altından üstünden kaçacağız artık. Şöyle bekleyelim. Hoppa üstünden atladım. Şunu ben bir daha bekleyeyim arkadaşlar. Bir daha atladım. Çok güzel. Şuradan ölmek istemiyorum. Bunlar sallanıyor herhalde. Tamam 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 sallanıyormuş oğlum. Korkutuyorsunuz beni. Hop aldım. Allah tamam. Tamam checkpoint'imizi aldık. Çok güzel. Lay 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 lay. Arkadaşlar buradan kaçacağım. Bir şekilde kaçacağım. Allah Allah oğlum. Düşecektim ya. Düşecektim. Neden öyle atladım? Yavaş atlamam lazım buralardan. Ha, tamam tamam. Çok sıkıntılı yerler yapmışlar buraya. Tamam muzcuk orada arkadaşlar. Muzcun yanına hızlı bir şekilde gitmem lazım. Buradan da bakalım checkpoint'imiz geldi. Hemen şunun üstüne atlayalım. Buralar basitmiş ya. <laughs> Şuradan da geldiği zaman üstünden atlayacağız. Bu kadar basit. Şuradan anam, anam. Yanlış yere atladık ya la. Onlar kayıyormuş ya. Söyleyinsene. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor arkadaşlar. Bak bu ileri gittiği için hemen şuraya geleceğiz. Şu sağa geldiği için şuraya atlayacağız. Tamam. Şuradan da zıplayalım. Oğlum ben zoru mu seçtim ya? Boyu zormuş gerçekten. Hoppa şuradan da geçelim. Ve checkpoint'imizi alalım. Süper. Arkadaşlar burada neresi var? Polis merkezine gelmişiz ya. Benim ne işim var polislik arkadaşlar? Şu geliyor mu? Şu gelmeden oradan mı geçmemiz lazım? Anam bekleyeyim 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 arkadaşlar. Şuradan şöyle bekleyeyim. Bu geçtikten sonra şu karşıdaki yerlere gitmemiz lazım sanırım. Oğlum sen niye gidiyorsun? Ana çıplak ayakla bastılar lazere. Oğlum sana niye bir şey olmuyor? Tamam arkadaşlar sorun yok. Hemen şunun üstüne atlayalım. Hop atladım. Geldim geldim kardeşim geldim. Hemen şu geçtikten sonra çıkmamız lazım buradan. Geçiyor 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 geçiyor. Süper tamam ben gidiyorum. <laughs> Tamam kolaymış burası arkadaşlar. Şuradan beklememize gerek yok hemen. Şuradan hızlıca geçeyim. Geliyor lan anam, yanmayayım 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 gelmesin. Tamamdır checkpoint'imizi aldık. Şuradan düğmemize basalım. Açıl susam açıl. Kapımız da açıldı. Girdik. Şimdi sağ taraftaki kapıyı açmak için şu sol tarafa çıkmamız lazım herhalde. Buradan girelim. Kameralar bizi izliyor sanırım. Tamam. Burada bir şeyler var mı? Anahtar falan yok arkadaşlar. Ee, şuradan e, sola döneceğiz o zaman. Allah yukarıdan lazerler geliyor. Hemen geçelim şöyle. Bekleyelim. Lazerlerimizi bekleyelim. Geçtik. Çok güzel. Oğlum ya ne kadar çok lazer koydunuz buraya. Bir tane koysanız anam anam anam. Geçtim geçtim vallahi geçtim. Hemen merdivenden çıkalım arkadaşlar. Şöyle şu, oğlum aşağı mı iniyorum yukarı mı çıkıyorum ne yaptığımı da anlamadım.
Şuradan da atlayalım. Çekil kardeşim bir saniye. Tamam tamam geliyorum. Hoppa buradan da geçtik. Evet karşıda butonumuz var. Oğlum o neydi lan? Lazer geldi. Lazer geliyor, lazer geliyor, lazer geliyor. Zıpla zıpla. Anam zıpladım. Allah'tan zıpladım son anda arkadaşlar. Hemen şuradan açalım. Ne oldu lan? Hangi kapı açıldı? Evet aşağıdaki kapı açıldı. Geri oraya gitmemiz lazım. Ama tabii ki lazerlere dikkat edildi. Hemen şöyle zıplayalım. Bir daha geliyor. Allah arada kaldım. Oğlum ya var ya her taraftan lazer geliyor. Allah'tan geçtik ha arkadaşlar. Hemen şuradan atlayalım. Hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Allah burada da lazerler vardı. Tamam sıkıntı yok. Oh önümü açtılar. Çok güzel açtılar. Şunu da bekleyelim. Buradan da geçtik miydi? Diğer kapıya geliyoruz. Şurada da checkpoint'imizi alıyoruz. Gördüğüm her merdiveni tırmanıyorum ya. Ne olacağını bilmiyorum. Her merdiveni tırmanıyorum arkadaşlar. Buradan aşağı mı atlayacağız? Aha. Ne oldu? Nereye geldik? Şu anahtarı mı alacağız? Bu niye üstüme geliyor? Niye geliyor lan üstüme? Ya ben oğlum. Anam birisi kovalıyor beni. O, oğlum gider misin bir? Anahtarı almam lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Anahtarı aldım. Allah kaçacak mı? Bir saniye. Oh. Ne vuruyor lan? Oğlum vurmasana. La oğlum kötülük yapma lan bana. Vallahi döverim bak seni. Ana vuruyor lan bu bana. Ah bir daha vurdu. Ama seni yakalarım başka yerde. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Anam vuruyor oğlum ya. Ağzımı burnumu kırdı her tarafı. İmdat oğlum kapı çıkış yok mu? Çıkış yok mu? Ah vurma. Oğlum ne yapıyorsun lan? O, oğlum vurma lan. Şş, oğlum beni bırak lan. Beni bırak da gideyim. Ha, arkadaşlar buradan kaçmam lazım. Öldürecek yoksa bu beni. Hemen çık çık. Nasıl olsa anahtar aldım. Çıkmam lazım buradan. Gidiyorum. Oh be altta kaldı. Vallahi altta kaldı. Gel kardeşim beraber çıkalım. Şöyle atlayayım arkadaşlar. Anahtarımızı da aldık nasıl olsa. Gidip hemen şu kapıyı açmam lazım. Bakalım anahtarımız çalışıyor mu? Tak kardeşim. Hop çalıştı tabii ki. Hemen buradan girelim arkadaşlar. Yine geldi lazerler. En azından checkpoint'imizi aldık. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Burası kolaymış zaten. Hoppa zıpla zıpla zıpla. Şuradan da geçelim. Çok güzel. Evet aşağıdan gelen lazerleri bir sağ yapalım. Ee, biz sol, sol. Oğlum benim de kafamı karıştırdı. Bir saniye. Şuradan sağ yapayım. Tekrar sola geçeyim. Tamamdır. Süper oldu arkadaşlar. Şuradan aldık checkpoint'imizi. Kapımız açılıyor mu bakalım bir. Açıldı. Süper. Nereye geldik? Abi oğlum her tarafa lazer niye koyuyorsunuz ama? Ama her tarafa lazer koyulur mu? Tamam o zaman daha dikkatli gidelim arkadaşlar. Burası birazcık tehlikeliymiş. Alttan geliyor, üstten geliyor. Nereden geçeceğiz? Şuradan geçelim arkadaşlar. Bir daha mı geliyor üstüme doğru? Geliyor tabii ki geliyor. Oh be zıpladım vallahi zorlaşıyor. Gittikçe zorlaşıyor ya. Ne yapacağız biz burada? Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Bir saniye kardeşim beni de bekle. Şuradan şunun üstüne zıplayalım. Oğlum sen nasıl gittin lan? Öyle havada uçarak gitti arkadaş. Hoppa şurada da zıplayalım arkadaşlar. Tamamdır şu arkadaşımızı bekleyelim. Hoppa buraya da geldik. O, aha gitti. Aşağı gitti. Be- belliydi zaten uçacağı belliydi aşağıya. Bunlar hızlanıyor. Şuradan da atladık mıydı? Şuraya da geçtik miydi? Ya süper gidiyorum var ya. Nazar değmesin. Şuna bak kimse gelemedi yanımdan. Hoppa checkpoint'imizi aldık. Oo bu sefer ilginç bir yere geldim. Anam bak onların üretim merkezi. Oğlum lan kötü insanlar burada mı üretiliyormuş? Şuna bak. <laughs> Oğlum dönüyor lan bunlar. Abi bunlar nasıl oturuyor böyle? Arkadaşlar demek ki hep buradan yapıp yapıp gönderiyorlar kötü insanları. Burayı yok etmem lazım benim. Buna, buna ne olmuş? Bu o, iskelet kalmış. Bu kendi kendini yok etmiş zaten. Ne yapacağız şimdi burada? Şurada kırmızı anahtar var. Ana bütün anahtarları toplayacağız mı şimdi? Tamam yeşil anahtardan başlayalım arkadaşlar. Şöyle atlayalım. İnşallah anahtarı buluruz. Evet karşıda görüyorum anahtarı ama burası biraz zor gibi. Allah. Abi çok zor. Şöyle yapalım o zaman. Ee, kırmızı anahtarı deneyelim arkadaşlar. Tamam bu sefer ilk önce kırmızı anahtarı deneyelim. Ondan sonra e, yeşil alırız. Oğlum geçsene lan hadi. Hop atladım. Vallahi atladım gidiyorum arkadaşlar. Hop şuradan da şuraya geçelim. Bekleyelim. Yalnız buraları bayağı zor yapmışlar arkadaşlar. Şöyle gel bakalım. Hoppa şurada atladık arkadaşlar.
Şuradaki lazerlerden nasıl geçeceğiz acaba? Şöyle atlayalım. Lazere de geldik. Anam dönüyor dönüyor dönüyor. Lazerin üstünden atlamam lazım. Atladım. Tamam tamam çok güzel. Hoppa burada burada buraya geçtim. Ne yapacağım lan burada? Anam tamam tamam atladım. Oh. Oh daha oo, daha var mı ya? Neden bu kadar zor yaptınız ki? Şuradan atlayıp şuradan zıpladım. Anam ölüyordum az kala ölüyordum. Oğlum ya çok zor olmuş burası, çok zor olmuş. Daha bir de dönerek geliyor lazerler. Tamam şu lazer geldiği zaman ne yapacağız? Üstünden üstünden atladık. Şimdi öbür tarafa atlayamadık. <laughs> Kaldım la burada. Tamam arkadaşlar şöyle dönelim. Üstümden atladığım zaman şuraya geçebiliyoruz mu? Geçtik geçtik. Aha geldim. Kırmızı anahtarı aldım. Hoppa. Oh be sonunda aldım arkadaşlar kırmızı anahtarı. Hemen gidip kapımızı açalım. Geldim kapı anahtarı. Hemen şuraya basalım arkadaşlar. Hoppa açıldı kapımız, süper oldu. Şimdi ben bu anahtarı nereye götüreceğim? Oo dört tane anahtar yapmam lazımmış. Arkadaşlar kırmızı anahtarı buldum. Diğer üç anahtarı da alacağım. Bakayım bir. Evet açıldı. İlk anahtarımızı açtık. Üç tane kaldı. Oo bunların hepsini nasıl toplayacağım ben? Şimdi gidelim sıradaki anahtarımıza. Tamam şu yeşil anahtarı denemiştik az önce. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer yapabileceğim mi? Hoppa atladım. Çok güzel. Buradan da atladım. Şöyle yandan bakalım. Çok güzel. Alıp karşıya atlayacağım. Karşıya atlayacağım. Nereye atlayacağımı da bilmiyorum. Hoppa buraya geldik. Çok güzel. Tamam burası kolaymış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şunların üstünden zıplaya zıplaya gideceğiz. Şöyle zıplayalım. Ne oluyor lan? Oğlum yıkılıyor lan. Oğlum alttakiler yıkılıyor. Ama neden böyle bir şey yaptınız? Tamam tamam. Oh geçtim geçtim. Vallahi geçtim. Yıkılıyormuş. Arkadaşlar hemen gidelim şu yeşil anahtarımızı da alalım. Kapımıza da gelelim. Açıl susam açıl. Oh kardeşim burası da açıldı. Hemen gidip taksam mı ki? Tamam gidip takalım. Buralar açılmıyor. Sanırım bu anahtarların hepsini bulduğum zaman arkadaşlar canavar gelecek. Bakalım canavar nasıl bir şeymiş, çok merak ediyorum. Evet yeşille kırmızıyı taktık. Maviyle sarı kaldı. Bunların ikisini aldıktan sonra gitsek olur mu? Tamam şuradan geçelim. Oğlum bunlar daha da zora benziyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Çok güzel. Yavaş yavaş gitmem lazım. Lazer... Lazeri görmemle ölmem bir oldu arkadaşlar. Onun için daha dikkatli olmam lazım. Gel bakalım kardeşim. Hop şunun üstüne atlayalım arkadaşlar. Bu sefer daha dikkatli. Yavaş yavaş gitmem lazım. Hop şuradan geçtim. Çok güzel. Ha bu kadar kolaymış la. Ha şöyle yapalım yandan baka baka. Çok güzel. Şurası tehlikeli. Burası tehlikeli. Şunun üstünden atlamam lazım. Şunun üstünden bir dam geliyor, bir dam geliyor. Bir daha atladım. Oo dur bir saniye. Allah tamam tamam. Al anahtarı kaç. Mükemmel oldu. Bir tane anahtarımız kaldı. Onu da almam lazım. Şurası da açılsın. Şimdi o anahtarı da aldıktan sonra gideceğim arkadaşlar. Bir daha tekrar tekrar kapının oraya gitmeye gerek yok. Sıra mavi anahtarda. Şuradan zıplayalım. Bakalım bir bunlar düşüyor mu? Düşüyor. Tabii ki düşüyor arkadaşlar. Buradan hızlı gitmem lazım o zaman. Şöyle atlaya atlaya gidelim. Atlaya atlaya gidelim. Oğlum korkutmayın beni la. Hoppa hoppa. Şurada da zıplayalım. Tamam düz duran bir yer yok mu? Varmış. Evet var. Burada da lazerler var arkadaşlar. Daha dikkatli olmam lazım. Şuradan sağa gideyim. Buradan sola gidesem arkamdan gelir. Allah tamam tamam. Çözdüm olayı. Hoppa şurada da zıplayalım. Çok güzel. Aa burası kolaymış arkadaşlar. Oh be tekte atladım. Şöyle bekleyelim ne olur ne olmaz. Hoppa geldim. Arkadaşlar mavi anahtarı da aldım. Sonunda tamamladım dört tane anahtarı. Şimdi ne olacak çok merak ediyorum. Açalım kapımızı. Oğlum ya benim kaçamayacağım bir yer var mı acaba? Şuradan da gidelim. Hemen gidelim anahtarlarımızı koyalım. Heyecanlandım ha. Şimdi ne olacak acaba? Şöyle getirelim. Anahtarımızı çıkartalım arkadaşlar. Sonra hepsini koydu. Evet kapı açıldı. Ne oldu? Nereye geldik? Aha. Vallahi bitirdik herhalde oyunu. Hemen şu kapımızı da açalım arkadaşlar. Açıldı.
Nereye çıkıyoruz? Nereye çıktık la? Oğlum ben bu kapıları boşuna mı açtım ya iki saat? Şuradan ne yapacağız? Aşağıya mı atlayacağız? Buraya atlarsam şurada bir tane buton var. Tamam atladık. La oğlum butona basacaktık ya. Biz niye atladık ki? Butona basıp burayı kaldırmamız gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Hemen ölelim. İnşallah yukarıdan başlarız arkadaşlar. Bakayım bir. Hop yukarıdan başladık. Tamam. Şimdi gidip butona basacağız arkadaşlar. Şunu yukarı kaldırdıktan sonra karşıya geçmemiz lazım. Hah ya bu kadar basit ya. Tamam gel kardeşim gel kardeşim. Hop falan atladık. Süper oldu. Şurada butonlar falan var. Şuraya da geçelim. Mükemmel. Burada bir tane kutucuk var. Kutucukla konuşun da arkadaşlar. Saçma sapan şeyler söylüyor. Şuradan şöyle karşıya doğru geçeceğiz. Hoppa. Ah, ana. Demek ki orada hızlı olmamız lazım. Hemen basalım. Geldi. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Süper. Şuradan bastıktan sonra hızlı hızlı koşmam lazım. Geldim geldim geldim. Şöyle basalım koşalım. Hoppa tamam. Buralara düştüğü için hızlı gitmem lazım. Hoppa şurada da atlayalım. Çok güzel. Burada da geçtik arkadaşlar. Şurada bir tane resim parçası var. Onu alsam mı ki? Tamam arkadaşlar. Onu da alayım, ondan sonra geri döneceğim. Aa bunlar da düşüyor mu? Düşüyor. Tabii ki düşüyor. Ben şimdi nereye atlayacağım? Nereye atlayacağım? Aa tek geldim. <laughs> Oğlum yanlışlıkla doğru yere gitti var ya. Tamam şurada da geçelim arkadaşlar. Bir daha basıp hızlı hızlı geçmem lazım. Bastım süper tamamdır. Çok iyi gidiyoruz ya maşallah maşallah. Şurada da atlayalım arkadaşlar. Şuradan beyazlık gelsin. Süperdir. Oh be checkpoint'imizi de alırsak hiçbir şey kalmayacak. Tamamdır. Geçtik vallahi geçtik arkadaşlar. Süper oldu. Şuradan basalım butona bakalım ne oluyor. Yukarıya doğru bir şeyler çıktı. Adamlar nasıl bir oyun yapmış ya. Kaçıyorum kaçıyorum bitmiyor arkadaşlar. Şuradan geldim yine checkpoint aldım. Abi daha var ya çok işimiz var herhalde. Şuradan da atlayalım yavaş yavaş. Tamamdır geçtik. Süper. Nereye geldik? Saçma sapan bir yere geldik. Burada ne yapacağız? Şurada buton var arkadaşlar. Butona mı basacağız acaba? Bismillah ne yaptım lan? Oğlum ben burayı yok edeceğim dedim de böyle etmeyecektim. Herkesi yok ettim ya lan. <laughs> Arkadaşlar sistemi çökerttim. Paramparça oldu her yer. Şimdi ne yapacağız? Şuradan gidelim arkadaşlar. Ayak izleri var. Vallahi atlıyorum. Abi çok çok uzundu. Bura nereye geldik? Allah yine yer altına girdik. Bu sefer de yer altına girdik ya. Bir de sopa vermişler. Tamam kavgalar başlayacak artık. Aha karşıda beni tutan adam var. Gel buraya. Kötü insan seni. Gel la gel gel gel. Bak bir de koşarak gel. Al sana. Al bir daha vurayım kafasına. Vur la sen de vur kafasına. Oldu vallahi bir daha vurmam lazım. Bir daha vurma. Ölmüyor la. Oğlum bu da bana vuruyor. Oh be sonunda öldürdüm arkadaşlar. Şimdi nereden gideceğiz? Oradan mı gideceğiz? Hadi gidelim. Hoppa buraya saat gibi lazer koymuşlar. Şöyle zıplayalım. Şuradan bir daha zıplamam lazım. Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Bir daha zıpladım. Buradan buradan zıpladım. Abi her taraftan bir şey geliyor ya. Şuradan atlayalım arkadaşlar merdivenimizi. Bakalım bir. Oh checkpoint'imizi aldık. Şuradan da karşıya geçeceğiz. Buradan aşağı mı atlayacağız? Abi atladım. Atladım aşağı. Gel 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 gel. Oğlum bak sen de uğraşmak istemiyorum. Ben sen beni niye de kovalıyorsun ama ya. Gel Allah kafana. Bir daha vurayım. Bir daha vurayım. Gelin arkadaşlar şunu dövelim hep beraber. Öyle iki tane kafana vurur öldürürüm ha. Buradan geniş açıdan bakarak geçelim şöyle. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru geliyorlar. Anam sıyırdı. Aba üstüne zor atladım. Üstüne zor atladım.
Aa, geçtim geçtim geçtim. Geçtim. Ee, kardeşim gel bir tane daha vurayım şöyle. Ben bunları dövdükçe var ya rahatlıyorum ya. Gel buraya gel buraya gel buraya. Hop, bir tane daha vuralım. <laughs> Tamam arkadaşlar bu da öldü. Hemen şuradan karşıya geçmem lazım. Atlarsam yetişirim. Yetiştim tamam, süper oldu arkadaşlar. Şuradaki checkpoint'imizi alalım. Ondan sonra gidelim butonumuza basalım. Bakalım nereye gideceğiz. Butoncuk basıldı. Evet yerlerimiz açıldı. Hemen şuradan da çıkalım. Bak bir tane daha geldi. Mazlumu getirin bana. Mazlumu getirin bana. Dövdükçe rahatlıyorum. Gel buraya. Şöyle kafana bir tane vuralım. Ondan sonra bir tane daha vuralım. Şöyle bir tane daha vuralım. Oğlum benim de enerjimi bayağı azalttı lan. Bunlar gidene kadar ölmeyeyim ben. Şuradan da atlayayım. Allah burada bir tane daha varmış. Oo biz bunlarla mı uğraşacağız ya? Gel lan buraya. Allah Allah itekleme itekleme beni. Allah'tan bunlar da dövüşemiyor. Tamamdır. Checkpoint'i bize aldık. Şu merdivenlerden çıkalım. Oğlum bitmeyen oyun yapmışlar ya. Artık bitirmek istiyorum bu oyunu. Hoppa şuradan da atlayalım. Allah yanlış da atladım. Lan nereye atladım ben böyle? Her tarafa da lazer koymaz ki arkadaşım ya. Bedava mı veriyorlar lazerleri? Şuradan şöyle çıkalım. Bu tarafa geçtik. Çok güzel. Şurada bir tane daha merdiven var. Allah merdiven çıkmaktan yoruldum vallahi ya. yetmiş iki bin kat merdiven çıktık yemin ediyorum. Şuradan da geçelim. Aha dışarıya çıktık. Allah kaçtık herhalde. Abi kaçtık. <laughs> Arkadaşlar süper kaçtık. Hemen E'ye basalım. Gidiyoruz. Ee, arkadaşlar e, yalnız bu uzay gemisi ben sürmeyi bilmiyorum. Ben biniyorum ama siz de arkamdan gelin. Nereye gidiyoruz lan? Muz gelirken iki tane ekmek al. Oğlum uzaya gidiyoruz lan. Karnımız acıkmasın lan canavar. Sen niye geldin? Oğlum herkes geldi ya. Aha böcük kaldı. Böcük koş lan. Oğlum gidiyoruz lan. Yanlışla bastım starta. Koş koş tut tut tut. Gel oradan tut. <laughs> Tamam kardeşim biz nereye geldik ya? Nereye gidiyoruz acaba? Hiç bilmiyorum şu anda ne yaptığımızı. Buyur. Buyur. Adamlar uzaya çıkartmışım. Ya uzayda da kaçacağız ya abi ya. Oradan kaç buradan kaç. Her taraftan nasıl kaçacağız biz? Şuradan karşıya mı geçmemiz lazım? Abi canavarı gördüm arkadaşlar. Hemen canavarın yanına. Uzay boşluğunda kaldım ya la. Şuradan şöyle daha dikkatli atlayayım arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Hoppa geliyorum kardeşim geliyorum bekle beni. Hoppa atladık çok güzel. Şurada lazerler var. Zaten lazerlerden şöyle zıplayarak gideceğim. Kardeşim bak dikkat et. Sen zıplayamıyorsun. Onun için ölebilirsin. Bak üstün, üstünden geçti. Lazeri görmüyorsun ki. Şöyle arkana bakacaksın. Hoppa atlayacaksın şöyle. Bu kadar basit. Abi o ne lan? Buz gitti herhalde. Tamamdır, şu lazer gelmeden hemen kaçalım arkadaşlar. Süper, Allah düşüyordum aşağıya. Tamam düşmeyeceğim. Karşıdakini gördünüz mü arkadaşlar? Dev var. Devle de karşılaşacağım. Hiç sıkıntı yok. Şöyle oradan da atlayalım. Şurada bir ölmezsem oraya kadar gidebilsem sıkıntı kalmayacak. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Çok güzel. Checkpoint'imiz var mı? Yok. Tamam ne yapacağız? Ha yukarıdan aşağı doğru indi. Hemen şuraya zıplayalım. Oh, Allah boyum yetmedi lan. Bekleyelim bekleyelim bekleyelim. İnsin aşağıya. Hadi abicim hadi abicim. İşimiz var gücümüz var. Birazcık hızlı ol. Tamam. Şimdi çıkabiliriz yukarıya. Buradan da atlayalım. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Lazerler geliyor. Daha dikkatli. Hemen şöyle gittiği zaman koşacağız. Şöyle bekleyelim. Gittiği zaman koşalım. Gittiği zaman koşalım. Abi hiç durmadan geçti burayı. Allah sonra da gidiyordu. Tamam bunlar ne? Dönüyor arkadaşlar. Şuradan da atlayalım şöyle. Biz nereye gidiyoruz ya? Nereye gittiğimi de bilmiyorum da arkadaşlar. Şurada büyük bir kapı var. Orada dev var. Büyük ihtimal canavar orada. Onunla savaşacağız artık ya. Big Boss beni bekle. Geliyor bu oğlum. Hoppa buradan da aşağıya atlayalım. Çok güzel. Hemen checkpoint'imizi alalım. Vallahi geldik bile ya. Bayağı hızlı geçtik ha burayı. Süper oldu. Hoppa. Buraya da geldik. Abi ana dev canlı lan. Oğlum canlıymış ya. Ben robot sanıyordum onu. Duruyor sanıyordum. Canlıymış arkadaşlar. Onunla mı savaşacağım ben şimdi?
Tamam vallahi yapacak bir şey yok. Ablaya sorsam mı ki ya? Sormayayım zaten git savaş diyecek. Evet şuradan checkpoint'imizi alalım. Kapımızı açalım. Evet. Big Boss'a geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor bu? Ne yaptığını öğrenmem lazım ilk önce. Kardeşim ne yapacağız ya burada? Ne yapacağımızı söyler misiniz bana? Bu da yalnız bayağı büyükmüş ya. O oğlum ne oldu lan? Bir şey atacak herhalde. Abi taş attı. Oğlum ya göktaşını niye kafama atıyor koca göktaşını? Arkadaşlar burada ne yapacağız ki? Onu bulmam lazım. Şöyle yukarılarda bombalar var, gördüm gördüm arkadaşlar. Vallahi gördüm. Yukarıda iki iki üç üç yazıyor. Onlara doğru çıkacağız herhalde. Zaten ayak izi koymuşlar. Ondan sonra bomba fırlatacağız buna. Tamam kolaymış arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Şurada merdivenlerden yukarı çıkacağız. Atlayalım. Bunlar çok hızlı gidiyor. Abi sen nereye attın? Göremiyorum ki. Göremiyorum. La oğlum taşı niye oraya attın? Oo düşecektim düşecektim. Vallahi düşecektim ya. Sonunda çıktım arkadaşlar. Şuraya çıksaydık iyiydi ya. Şimdi ne yapacak? Bomba atacak buraya. Dur bakayım bir saniye. Taş atıyor. Her yere taş atıyor ya. Bak yine kırdı orayı. Şuradan da atlayalım. Aa geldik arkadaşlar bombaya. Tamamdır. Hemen buradan iki tanesini fırlat. Aa anam kendimi fırlattım. Ne oldu lan? Enerjisi gitti de ben niye buraya geldim ki? Yanlış yere geldim. Abicim hapşurma. Sakın hapşurma. Oğlum üstüme doğru hapşursa ölürüm valla. Hemen tekrar çıkalım üst tarafa arkadaşlar. Şu bir saniye bomba atmadan aşağı doğru iner misin kardeşim? Çok güzel. İki tane bombayı burada attıktan sonra bak buraya da taş atmış. Hemen basalım E'ye. Hoppa çok güzel arkadaşlar. Enerjisi azaldı bayağı. Şimdi yukarıda iki tane var. Farklı farklı yerler var. Oralarda çıkıp atacağız herhalde. Bak bak eliyle nasıl fırlatıyor. Çılgın şey seni. Oğlum beni bunlarla öldüremezsin. Başka şey yapma lazım. Hemen arkadaşlar şuradan merdivende de ne oluyor lan? O anam gözüne lazer atıyor. Ah ah ah. Dedi dedi dedi. Ayağıma dedi. Ayağıma dedi. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ya lazer attı ya. Ha, gıcık şey. Bunun değişik şey özellikleri de varmış. Tamam arkadaşlar hemen şuradan çıkayım. Var ya ortalık sıkıntı. Vallahi ortalık sıkıntı. Şurada da zıplamam lazım. Aha geldik geldik yerine geldik arkadaşlar. Düşmemem lazım burada. Hoppa. Lazer lazer geliyor. Lazer geliyor. Ne oluyor lan? Abi bas bas bas. İyi. Hah tamam arkadaşlar. Enerjisi yarılandı. Süper oldu. Şuradan da çıkalım. İkinci bombamızı atmamız lazım. Bu iyice çıldırdı ya. Manyak iyice çıldırdı. Hemen atlayalım arkadaşlar. Lazer falan atmasın. Lazer çok sıkıntılı ya. Şuradan da geçelim. Çok güzel. Hoppa. Geldim geldim. Lazer attı. Lazer attı. Benim enerjim gidiyor. Enerjim gidiyor. Dur bir saniye. Bas E'ye bas E'ye. Çok güzel arkadaşlar. İki tane bomba yeri kaldı. Neresi acaba? Şu yukarısı. Tamam oraya çıkmam lazım. Taş geliyor. Taş geliyor. Taş geliyor. Kafama gelecekti ya. Hemen burada bir tane buton var. Ne kapısı bu? Bastık. Allah Allah Allah. Anam anam. Lazerler mazerler her taraftan geliyor. Öleceğim lan öleceğim. Çok az kaldı. Abi oraya bastığım zaman hemen hızlı bir şekilde zıplamam lazım sanırım. Tamamdır. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Ne yapıyor? O abi zıpladı. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Değişik değişik hareketler yapıyorsun. Üstüme zıplayacaktı az kala. Hemen basalım arkadaşlar. Tamam. O abi taş da attı. <laughs> Oğlum gittikçe zorlaştı ya. Bu çıldırdı. Şuradan şöyle çıkalım. Çok güzel. Lazer lazer popişime geliyor. Oğlum popişimi niye lazerledin la? Açalım blokları. Hemen zıplayalım şuradan. Hop. Buradan da geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Lazer atıyor ya. Yine lazer atıyor. Ha, Allah'tan bitti mi? Bitmedi bitmedi. Enerjim kalmadı. Anam anam öldürecek ya. Öldürecek az kala. Çok az enerjim kaldı arkadaşlar. Bu kere vurmam lazım bu sefer. Şuradan da zıplayalım. Bombayı nereye koymuşlar acaba? Aha burada arkadaşlar. Bas bas bas.
Allah bastım. Vallahi var ya üstüme atıyordu. Enerjime bak çok az kaldı. Bu şekilde öldürmem çok zor arkadaşlar. Onun için bomba attı. Enerjim de benim çok az arkadaşlar. Şöyle zıplayarak gideyim. Tamam tamam inşallah lazer attı. Lazer attı kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Buradan çıkarken öldüm. Evet. En azından şu anda enerjim yerlerinde arkadaşlar. Olayı da bildiğim için şuradan basıp hemen geçelim. Çok güzel. Şuradan da zıplayalım. Buradan da zıplayalım. Tamamdır. Merdivenlerden çıkıp bu sefer vurmam lazım. Bu sefer vurursam ölecek kendileri. Şuradan da geçelim. Allah atladım. Anam düşüyordum düşüyordum. Az kala düşüyordum. Atma lan atma. Lazer atma oğlum lazer atma. Tamam. Şuradan da geçelim. Allah vallahi. Ah, ne oldu? Vurdum herhalde. <laughs> Arkadaşlar vurdum. Bak bak nasıl yıkılıyor. Ne oldu lan? Belli başa çıkamadı. Abi çok büyükmüş lan bu. Oğlum uyuyor mu la? Şşş, kalk la kalk yerine yat. Yerine yat oğlum. İş saati geldi la, o saati geldi. Lan sana diyorum. Kalk la. Allah Allah öldü mü la bu? Oğlum öldürmek istemedim lan ben seni. Ana vallahi öldürdük ya. Neyse arkadaşlar kötü adamdan kurtulmuş olduk. Ne yapsak ki? <laughs> Yine süper kahraman iş başardı vallahi. Gelin gelin kankalar gelin. Şimdi sizi buradan götürüyorum. Bu sefer uzaya falan değil dünyaya gitmemiz lazım, tamam mı? Şimdi gelin buraya şapşikler. Sevinme zamanı. Hadi hep beraber. Oo, yuhuu. <laughs> Oğlum çok mutluyuz ya. Var ya bir öykünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Derken oradan birisi çıkmasın. Sakın. Hepsini öldürmüştüm ben ama ya. <gasps> Aa, oğlum bu ölmemiş ya. Bir tane bile bırakmamam lazımdı. O zaman çok büyük sıkıntı. Aman ne sıkıntı olacak ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Gelirsek yine kaçarız arkadaşlar. Oh oh siz de oynayın la. Çok güzel müzik çalıyor. <laughs> Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.